Makyajlı bir halde ya da daha bir abartılı bir halde oyunlarıyla, eğlence anlayışlarıyla televizyon ekranda, ekrandan verilmesine karşıyım. Ama neden karşıyım? Küçücük çocukların etkilenmemesi için karşıyım.
Evet.
Yani küçücük çocuk yarın ağzına, ki bu örnekleri gazetelerde çıktı. Tahmin ediyorum Milliyet'te falan çıkmıştı. Çocuk ruj sürmeye başlamış. Ya demiş ki neden yapıyorsun? Annesi demiş ki niye yapıyorsun oğlum? E işte televizyonda şu şunu gördüm sanki öyleydi diyor ya da kaşlarına ya da gözlerine. Ben sadece bu konuda hassasım. Ve bir magazin gazetesinde, o gazeteyi başka bir televizyon programında çıkartıp göstereceğim. Buraya getiremedim. Bir iş adamını tanıtıyor. Genç bir iş adamı. Baba parası yiyen tarzda. Bir magazin dergisi. Evlerimize giren, hafta sonu evimize giren magazin dergisi kızlara nasıl bol paralar yedirdiğini, kendisiyle çıkmak isteyen kıza ne tür ev verdiğini ve, ve bunu bir magazin gazetesi, ülkem içerisindeki bir magazin gazetesi abartı abartı adamın böyle pozlu pozlu fotoğraflarını gösteriyor. Bu milli mücadele döneminde olmamış kadar ahmaklıktır. Bu ülkenin Kurtuluş Savaşı'nda bile yaşamadığı maalesef ziyandır. Bu nedenle ben eleştirmeye devam edeceğim. Eleştirdiğim için de bazı çevreler rahatsız olup üstüme de gelebiliyorlar. Problem de hiç önemli değil. Haluk Levent olarak bunları eleştirmek zorundayım. Kendimi sorumlu hissediyorum. İşte benim Etiler kültüründen bahsettiğim, sosyete kültürü dediğim, şimdiki çıkmış, o zaman burjuvazi vardı ama şimdi sosyete diyor. Şu sosyete kelimesini sevgili Süleyman atalım. Ülkemdeki insanları, ülkemizi sınıflandırmayalım bir kere. Bu bir sınıftır ya. Yeri geldiğinde sosyete dediğimiz insanlar ellerine Galatasaray bayrağını, Fenerbahçe bayrağını, Türk bayrağını alıp sallıyorlar her tarafta. Halkla beraber. Yeri geldiğinde bu vatan için, bu vatan için herkes konuşmaya başlıyor. Hayır, bu vatan içinse oturup adam akıllı kendinize sosyete dedirtmeyeceksiniz. Magazin programlarındaki dostlarımız da bu insanlara sosyete tabirini kullanmayacak. Hepimiz halkız ya. Zenginimiz olur, yoksulumuz olur, kültürlümüz olur. Şu sosyete sınıfını atalım, atmak istiyorum. Ve attırtmak istiyorum. Yeter yani. Küçücük genç kız, küçücük kızların, orta halli genç kızların, üniversitede okuyanların her gün o ekranlardan jipleriyle gezen insanları görmesini ve onların aracılığıyla ancak yaşama dair bir şeyler yapılabilmesini anlamak istemiyorum. Gerçekten anlamak istemiyorum. Bu nedenle ben ki bir dönem magazin programı da sundum. Çok eleştiri aldığım halde çok özel bir nedenden dolayı sundum. Hatta sunacağım magazin programında da kesinlikle bu türde bir davranışlar olmayacağını söylemiştim ve gerçekten bana göre format hazırlandı. Benim sunacağım şekle göre format hazırlandı ve hepsine de katılıyorum. Orada sunduğum her şey çok güzel şeylerdi. Ama diğer olayın ceket yakmaları, şampanyaları, gözümüze sokulan danslar, iğrenç yaşam biçimlerini sunamazdım ve sunanlara da hep her zaman karşı oldum.
Peki e, yoğun tepki mi alıyorsun?
Evet.
Yani düzeltme ihtiyacı duymandan söz ediyorum.
Tabii yoğun tepki değil. Yani bazı yerlerde e, başka başka şekillerle saldırıya dönüşüyor bu.
Hmm.
Yani bu söz çok ilginç bir şey var. Yani bir magazin programı benim hakkımda bir saldırı başlatabiliyor. Hmm. Ama o magazin programının gazetesinin köşe yazarları benimle aynı fikirde. O magazin programının televizyon habercileri, entelektüel, sağlam ve gerçekten aydınları hepsi benim e, fikrimi savunuyorlar. Benim söylediğim şeylere katılabiliyorlar. Ama maalesef bazı program, bazı magazin programcıları onlara diş geçiremiyorlar. <laughs> İşte biz söylediğimizin bize diş geçirebiliyorlar.
Onlar onlar biraz dükalık anlaşılan, böyle öze, öze, özel bir tarafları var.
Yani birazcık öyle, evet. Ya bunu açıklama gereği hissettim. Programınızda yer verdiniz. Çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.